Bu dizelerde ın in eki kaç farklı işlevde kullanılmıştır? Gerin bedenim gerin. Buradaki gerin germekten gerinmek, fiilden fiil yapım ekidir. İkinci dizedeki gözün, senin gözün iyelik eki. Gözün aydın sevin gayrı. Sevin ikinci tekil şahıs emir kipi eki. Yazın gelir, kışın gider. Yaz isim, kış isim, ın da isimden isim yapım ekidir burada. Yazın tarihi şiir türündeki metinleri nesre çevirirsek daha kolay bulabiliriz. Burayı nesre çevirecek olursak yazın tarihi sana eş değerde bir şair görmedi. Eş değerde şair görmedi şeklinde çevirdiğimizde yazın tarihi biliyorsunuz yazın edebiyat anlamında kullanılan bir kelime. <clears throat> Dolayısıyla yazın tarihinde de ın tamlayan eki görevindedir. Yani belirtili isim tamlamasındaki tamlayanın ilgi ekidir. Son beyitte de yabancının gülüşü şeklinde belirtili isim tamlaması var ve yabancının yine tamlayan eki görevindedir. Dolayısıyla yazın tarihiyle yabancının gülüşü aynı tamlayan eki görevinde ilgi ekidir. Yazın ve kışın isimden isim yapım eki, sevin emir kipi, gözün iyelik eki, gerinmek de fiilden fiil yapım ekidir. O halde sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 görevi vardır diyebiliriz. Fiilden fiil yapım eki 1, ikincideki şahıs iyelik eki kaçtın 2, iyelik eki 3, emir 4, isimden isim yapma eki 5, bir de yabancının ve yazın tarihindeki tamlayan eki de 6 olarak sayabiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.